Aman da benim bebeğim, aman da büyümüş de senesine bakarmış da.
Bana ne? Bana ne? Uyumayacağım işte.
Oğlum yat zıbar şurada, attırma benim sigortalarımı.
Kız ana be. Ay şu Yunus'u da alsana be.
Kızım.
Bana ağlıyor.
Ta kucağımdaki Yunus'u uyutamadım. Kız onu nasıl alayım kucağıma, çekil oradan ana bezdim canımdan bezdim ha. Ana! Ay durun Allah sizi kahretmesin. Çekilin ulan başımdan, çekilin. Gidin. Gidin başımdan. Kız Sultan. Benim başımdaki bir Yunus yetmiyor muydu anam? Gittin etrafıma kaç tane Yunus peydahladın koydun. Utanmadan adlarını gittin Yunus koydun. Puh sana kız. Gittin de o Ferhat evlendin ha.
Hoş geldin.
Baba anneannem. Baba.
Benim canım damadım gelmiş. Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Baba, baba anneannemiz bize dedi.
Tövbe evladım, iftira atarlar bana tövbe ben yapmam öyle şey.
Ne? Sen benim çocuklarıma yalancı mı diyorsun koca karı? Çabuk ayaklarımı yıka. Hadi.
Hemen paşam. Hemen şimdi ben yıkarım tabii tabii. Ben şimdi yıkarım ayaklarını sen. Nasıl damadım? Güzel yıkıyor muyum anam ayaklarını?
Konuşma da yıka da yıka be. Konuşmadan yıka.
Sultan sana ne diyeyim ben kız? Şu Ferhat'ı damat diye getirip koydun ya karşıma.
Bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor.
Ah! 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 Allah'ım sana şükürler olsun, rüyaymış be. Üf. Kız. Kız Sultan. Kalk kız. Kız. Kız sen beni dinlemeyeyim. Razı Ferhat evlendin zilli.
Kız ana ne oluyor be, delirdin mi?
Hadi de ki evlendi. Ay evlendi. Kız o kadar niye Kalksın benim başıma.
Kız ana ne dersin sen de evliliğini ne be?
Abla ne oluyor be?
Elinin oldu körü. Bir yeğenine sahip çıkamadın. Ay gitti Ferhat. 6 tane çocuk yaptı geldi karşıma.
Ne çocuğu be?
Baba tepemin tasını attırma ha. Gitmiş Ferhat'la evlenmiş çocukları yapmış hem de hepsinin adını Yunus koymuş ha.
Ay tövbeler olsun, karı hepten zıplatmış iyi mi?
Abla sen o çocukları nerede gördün?
Rüyamda gördüm oğlum, rüyamda.
Rüyanda mı?
Rüyamda baba, rüyamda. Ben burada uyurken bir de baktım ki Ferhat gitsin Sultan'la evlen. Sonra karşıma böyle buy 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 buy. Yunusları karşıma oturttu. Allah korusun ha.
Kız ana Allah seni ne yapmasın emi? Sen şimdi bir rüya için mi beni boğdun ha?
Kızım aklını başına topla. Ase bilirse ki bu ananın rüyaları gerçek gibi çıkar.
İnşallah gerçek çıkar da Ferhat'ıma kavuşurum be.
Kız ben seni boğarım kız. Boğarım.
Hadi
Buraya kadar. Bundan sonra ikimizi bir arada görürse bunun bacaklarını kırarım.
Torunum hiç meraklanmayasın, sultan senindir.
<laughs> Hayrola be nene, rüyanda mı gördün yine?
Yok, bakla falı baktım. Bakla falında her bir şey ayan beyan görünür.
Ay aşk olsun Berna be. Ya biz yiyecek bir lokma bulamayız. Sen fal bakacağım diye bütün baklaları ziyan edersin be.
Ya bir sus hala ya. Nene be. Başka ne gördün anlatsana.
Ay falda pembeyi gördüm.
He.
Bu iş buraya kadar derdi. Bu çocukları evlendirmek lazım derdi.
He.
Yani pembe yumuşamış yumuşamış.
Aslan nenem be, ne güzel fal bakarsın.
Ay dur, dur, ay ısırma. Canım yandı, ısırma. Aliş seni de Ayşe'yle gördüm, çok mutluydum.
Aslan nenem benim be, ben de öpeceğim ben de.
Ay durun.
Lan oğlum dur ya, benim nenem, ben ısıracağım ya.
Dur, ne öpeceğim ya?
Ay, ay ısırma.
Ya dur be. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya benim annem.
Benim de nenem.
E bana ne, önce benim annemdi.
Ya dursana ya.
Ya ay ay ya benim nenem.
Ferhat.
Sultan. Sultan. <laughs> Canım.
Lan Ferhat, telefonda sana müjdeli bir haberim var derdi. Nedir müjdeli haber?
Kısmet nenem bizim için baklavalı bakmış yani.
Ne çıkmış falda?
Pembe abla bugünden itibaren bize karşı yumuşayacakmış. Artık yeter. Buraya kadar deyip bizi evlendirecekmiş. <laughs>
Hiç olmazsa falın yarısı tuttu be Ferhat. Anamın artık yeter buraya kadar dediği doğrudur da lafın devamı pek öyle değildir be Ferhat.
Nasıl peki?
Artık yeter buraya kadar. Bir de o Ferhat'tan yan yana görmeyeceğim seni. Yoksa bacaklarını kırarım be.
Ya ne oldu yine bu kadına Şahanem? Niye delirdi bu ya?
Sorma be Ferhat. Gece bir rüya görmüş. Güya biz evliymişiz de.
Aa, evli miymişiz? Ne güzel ya.
Üstelik 6 tane de çocuğumuz olmuş.
Aa, 6 tane. Allah süper ya. Ya inanır mısın Şahanem? Ben hep 6 tane çocuğum olsun istemişimdir ya.
Yuh, ne yapacaksın 6 tane çocuğu? Basket takım mı kuracaksın? Bir taneden fazla doğurma, haberin olsun.
Tamam Şahanem. Kızma hemen. Ortasını bulalım. Ver elini. 5 tane Şahanem ha.
Yok deve. En fazla 2 tane doğururum. İşine gelirse Ferhat.
Yok yok. En son 5. Hadi bir tane de evlat ediniz ha. Anlaştık mı?
Ferhat bu kaç?
5.
Ben şimdi sana 5 kardeşi göstereceğim Ferhat.
Dur bak Şahanem sakın. Şahanem vurma.
Gel.
Şahanem vurma ya.
Gel kaçma.
Şahanem bak 5 diyor.
Kaçma gel buraya.
Bak Şahanem.
Gel lan buraya. Ferhat dur kaçma gel.
Tamam okey.